Ale düzü çifte koştum, tohum saçtım, evle kestim. Ökü sevdirmedim ellere, çıt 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 çetene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Vay Nazlı da Elif'im sallandı gel. Vay Nazlı da Elif'im sallandı. Gerdanından
Daha iflah olmam bunun üstüne.
Ne yapalım? 15'inde yar sevdim de sevdirmedim ellere. Çıt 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 çetene de sar bedeni bedene. Senden aldım bu feryadı, buymuş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa.
Projemizin amacı atalık tohumlarımızın korunup, geliştirilip ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla başladı. Bu çalışma kapsamında geçmişten beri Mersin yöresinde Gülnar nohutu olarak bilinen nohut çeşidinin yaygınlaştırılması için uğraştık. Bu kapsamda çeşitli mahallelere ve üreticilerimize desteği verdik. 3 yılda 8 mahallede 71 üreticimize 355 dekar bir alanda 4260 kilogram tohum desteği sağlamış olduk. Ya biz de bu destekten faydalanmak istiyoruz. Vahap Başkanımıza özellikle iletiyoruz. Mahallelerimizde bize de gelsinler, bize de destek versinler diye çok güzel dönüşlerimiz var şu anda.
Devamını istiyoruz daha. Daha çok katılım olmasını da istiyorum. Yani birkaç kişiyle değil de yani bir 20-25 kişiyle olsak daha iyi olacak. Biz böyle bir destek yaptıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Aslında ata tohumumuzda bu yüzden, bu sebeple ileriye götürmek istiyoruz aslında. Yani böyle bir destek olduğu için de biz mutluyuz aslında şu anda köy adına. Çünkü bitmek üzereydi bu işler. Yeniden meydana geldiği için de memnunuz yani şu anda.
Lezzet olarak da memnunuz, verim olarak da memnunuz. Evet, biz imece usulüyle bugün bana geliriz, yarın öbür arkadaşa. Kaç kişi gelirsek onlara geldiğimiz karşılıklı altın günleri gibi biz de bunu altın günü yapmış gibi sayarız kendimize. Çok güzel geçti. Bu sene hasatımız güzel. Kuraklığa rağmen güzel. Memnunuz. Ya bizim toprağımızdan, havamızdan, toprağımızdan bizim Gülnar nohudumuz tescillidir. Evet, markadır. Ama şimdi hep ata tohumlarımızı yitirmek üzereyiz. Sahip çıkılması lazım. Desteklerinizle sahip çıkacağız inşallah. Torunlarımız da damak tadında bunu istiyorlar. İspanyol nohudunu falan istemiyorlar. Aşı nohut getirmem diyorlar. Eski nohutlarımızdan pişirelim anne diyorlar. Bunların daha lezzetli, yani köy adıyla şerbetli diyelim bunlara. Şeyler, yemeklerimize tat veriyor. Belediyemiz sağ olsun, var olsun. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz.
Hasatımızı yaptık. Bu yıl çok güzel. Ürünlerimiz iyi. İlk kez bu yıl aldım. Devamını istiyoruz. Başka köylerden yapmışlardı. Biz de istemiştik. Sağ olsunlar. Vahap yani işte başkanımız desteklerini yaptı. Biz de ekimimizi yaptık. Hasat iyi yani. Hasat bu yıl bizim yüzümüzü güldürdü. Vahap Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hasatımız bu yıl kurak olduğu halde iyi, çok güzel. Gülnar nohutumuz meşhurdur. Çabuk pişer, lezzetlidir. Yani başkanımıza teşekkür ediyoruz. Desteklerinin devamını bekliyoruz. Mutluyuz.
Çünkü ata tohumu neredeyse yok denecek duruma geldi. Tabii ki canlandırılması güzel bir şey. Seviniyoruz buna. Büyükşehir Belediyesi'ne ve başkana da teşekkür ederiz bu desteklerinden dolayı.